Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Uzun süredir video gelmiyor çünkü hastaydım. Bahanem var. Ee, arkadaşlar bu video üçüncü çekişim. O yüzden odamı ve e, balkonu yapmıştım. Ee, bu yüzden de yap tanıtacağım. Ee, şimdi şey yapacağım ya. Arkadaşlar ben e, önceki videoda şu iki alt katı yapmıştım. E, şimdi ise bu katın tamamını yapmayı planlıyorum. E, arkadaşlar şimdi burada böyle bir sarı koltuk var. Bunu koyuyorsunuz. Buraya böyle bir çiçek koyuyorsunuz. Burada böyle bir lamba var. <laughs> Buraya koyuyorsunuz. Burada çiçekler, mavimsi, morumsu, garip garip. Buraya böyle bir halı, buraya böyle asmalı bir koltuk. Ee, buraya böyle hayvan eşyaları koyuyoruz. Buraya mamaları. Ee, buraya böyle bir kalpli halı, buraya kromili, buraya ayıcıklı, Hello Kitty'li, ekmekli, böyle yeni gelen. Ben de yeni, siz de eski. O güncellemeden işte sahil evi güncellemesinden böyle bir halı koyuyoruz. Buraya da böyle e, Hello Kitty'li sanırım. Yok, gökkuşağı evi güncellemesinden böyle bir gökkuşağlı halı koyuyoruz. Buraya böyle bir lamba, buraya böyle bir e, nedir ona şey, dolap işte, dolap. Buraya da böyle iki minder koyuyoruz. Buraya böyle bir raf, buraya kendi yatağım, buraya e, balık lambası, buraya kasa, buraya dolap koyup içine kitap yerinden kitap alıyoruz ve hepsini yerleştiriyoruz. Buraya masa ve sandalye koyuyoruz. Şimdi film en öne en önemli kısma geldik. Banyo. Bu banyoyu şu yok. Yok ya. Ee, şöyle bir duvar kağıdıyla karşılıyoruz. Efendime söyleyeyim, şöyle bir duvar kağıdı da ihtiyaç vardı. Ee, hemen gel. Evet, e, tam gaz devam ediyoruz. Ee, şimdi şöyle bir Böyle nasıl bir şey eklesek ki? Aslında şeyi ekleyebiliriz arkadaşlar. İyi. <laughs> Bu. Bu da hiç uymadı ya. Neyse. Ekleyelim. Bu arada arkadaşlar buraya da bunu eklesem mi diye düşünüyorum. Ama hayır, eklemeyeceğim. Şimdi banyo kısmına geçiyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Bu arkada duşlu küvet <clears throat> olsun diye böyle arkaya böyle bir şey koyuyoruz. Aynı film. Buraya böyle güzel bir klozet koyuyoruz. Normalde genel benim klozetimi sevmese de ben klozetime aşığım. Evet. Arkadaşlar buraya böyle bir raf ekliyoruz. Bir de konuşabilsem. Ah ah. Ney eklesem, ney eklesem. Buraya iki tane şey ekleyeceğim. Biliyorsunuz havlular buraya. Hmm. Ha. Buraya. Ne ekleyecektim ben? Allah kahretmesin. Size de rezil oluyorum yani. <laughs> Uf, benim umurumda takış. Evet. Ne? Ha. Uf, öyle korktum ki, öyle korktum ki inanamazsınız. Bunu niye, bu niye buraya geldi? Pardon, ben size gelin dedim mi? Demedim. Bu yüzden gelmiyor. Buraya buraya. Buraya buraya. Buraya buraya. Buraya buraya. Ee, raburu. Raburu raburu raburu. Neyse. Bu. Buraya. Ay ananı.
Uy. Şunu biraz şuraya çeker misiniz? Evet. Şimdi tam tümüyle tam gaz devam ediyoruz. Şu pembe e, macundan koyacağım. Buraya e, böyle böyle bir diş fırçası. Ay. Ben bugünlerde de çok sıkarım biliyor musunuz? Şunu şuraya, bunu da buraya. Uy. Buraya aynı şekilde iki tane koyuyoruz. Ve e, şu üst yerlere şunları koyuyorum. Koyuyorum bir saniye. Bir saniye, bir saniye koyuyorum bir saniye. <laughs> Saniye. <laughs> Evet, buraya da buradan bir sünger alıp koyuyoruz. Tıt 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 tıt. Ve buraya lamba yerinden lamba yerinden böyle bir lamba koyuyoruz efendim. Şimdi buraya böyle girip yataklara girip şuradan böyle bir ranza koyuyoruz. Evet. İki saat söyledikten sonra sonunda söyleyebildik. Çok şükür yarabbim. Evet, bu buraya geliyor. Bu buraya gidiyor. Bu da buraya. Benim halı sevdası biliyorsunuz. Asla ayrılamıyorum halılardan. Toca Boca böyle güzel şey halılar getiriyor. Ben de kalp krizi geçiriyorum malum. Halıları koymak için. Evet. Böyle bir acı bir gerçek bu da. Evet, buradan böyle bir lamba koyuyoruz.
Burada böyle lambalar koyuyoruz. Şu an inanın bunu yaparken ıkınıyorum arkadaşlar. Buraya güzel bir e, masa koyuyoruz. Çok güzel bir masa. Böyle. Ee, efendime söyleyeyim. Buraya bilgisayar. Buraya böyle ne denir? Şöyle bir kitap. Kitaplar pardon. Konuşamıyorum. <laughs> I, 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 koyulmuyor. Hah, koyuldu. Vay. Ah, oh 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 mis. Mis askolar mis. Ben bu işi beceriyorum ya. Maşallah bana. Hızlı bir şekilde böyle bir koltuk televizyon yerine girip küçük bir televizyon alıyorsunuz. Hop hop. Burayı bir dakika şunu biraz kaydırıyoruz. Çünkü yenilikler yapacağız. Can'ın odasına böyle bir ne koyuluyor buraya? Ne koyuluyor? Küçük oldu. <laughs> Tırmanma şeyi, tırmalama şeyi pardon. Böyle bir garip bir koltuk. Ve ayrıyeten de böyle güzel bir yatak. <coughs> Geberiyorum. Arkadaşlar yardım edin. Bunu çöpe at. Böyle fast foodlar koyuyoruz. Uy. Burası da hazır görmüş olduğunuz üzere. Geçtik buraya. Buraya da böyle bir iki tane koltuk. Böyle mutfak yerine giriyorsunuz.
Şu. Şu ıı, masayı buluyorsunuz. Şöyle. Uy. Şöyle bir e, kardeşim gitar çalmayı sevdiği için buraya e, onun için güzel bir gitar koyduk. Ve arkadaşlar e, evim e, bu kadardı. Videom da bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. E, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. E, o zaman öptüm. Bay bay.